Şimdi değerli arkadaşlar, burada isimlerin tekil yalın hallerini görüyoruz. Şimdi Yunanca'daki toplam isim çekimlerinin %85'i burası. Yani burası Yunanca'da isim çekimlerinin kalbidir desek mübalağa etmiş olmayız. Bakın eril isimlerin bitimleri nasılmış onlara bir bakalım. Arseniko dediğimiz eril isim. Tiliko dediğimiz dişil isim. Udetero dediğimizde nötr isim. Eril isimlerin 3 tane meşhur bitimi vardır. As, is, os bitimliler eril isimlerdir. İ ve A bitimliler dişildir. Omikron, yota ve ma bitimli isimler de nötr isimlerdir. Aşağıda onların asla bitimde o anaptiras, is bitimli de o ipoloistis, os bitimli de o fakelos'u görüyoruz. Burada imihani motosiklet i bitimli, ita bitimli isme örnek. I ombrella şemsiye a bitimli isme örnek. To vivlio, toroloi, to agalma kitap, saat ve heykelde omikron, yota, ma bitimli. Bunların anlamlarını da söyleyelim. O anaptiras çakmak, o ipologistis bilgisayar, o fakelos zarf anlamına geliyor. Değerli arkadaşlar, burada çeşitli nesneler var. Bu nesnelerin isimlerini artikelleriyle birlikte yerleştireceğiz. Sandalye ikarekla, burada bir motosiklet gördük. Motosikletin Yunancası i mihani. Mihani ita bitimli dişi isim olduğu için onun başına i getirdik. Yan taraftaki heykel ma bitimli olduğu için nötr olduğunu görüyoruz. Portofoli yota bitimli cüzdan anlamına gelen sözcük. Yota bitimine baktığımız zaman az önce gördüğümüz isim çekimlerinden nötre benziyor. Burada televizyonumuz var. Televizyon itileorasi. Tileorasi de ita bitimli bir isim olduğu için onun başına i getirdik ve dişi olduğunu ifade etmiş olduk. Çakmak o anaptiras, as bitimli eril isim, o ipoloistis bilgisayar is bitimli eril isim. To aftokinito omikron bitimli nötr isim. O fakelos os bitimli eril isim. To suvlaki yota bitimli kebap veya çöp şiş anlamına gelen Yunanistan'ın önemli yemeklerinden, meşhur yemeklerinden birisi. Yota bitimli nötr isim. Madeni para to kerma, ma bitimli nötr isim. Ev yota bitimli nötr isim. Vivlio omikron bitimli nötr isim. Efimerida a bitimli nötr isim. Kipos os bitimli eril isim.